Evet, hepinize hayırlı geceler arkadaşlar. Gecenin bu geç saatinde yarınki Ankara birinci altılı kuponumun e, çalışmalarını tamamladım. Ve fazla vaktinizi almadan ben direkt programıma geçiyorum. İlk ayaktan başlıyorum. İlk ayağı iki dört beş üç altı yedi nolu atları öneriyorum. İkinci ayak on beş yedi üç bir on üç on altı sekiz dokuz nolu atlar. Üçüncü ayak bir iki üç dokuz beş sekiz on altı nolu atlar. Dördüncü ayak bir üç dört bir iki nolu atlar. Beşinci ayakta on numaralı atı son yarışını çok iyi kazanmış, çok rahat kazanmış Ahmet Çelik'le e, o bir reis isimli atı tek öneriyorum. Son ayakta da altı numaralı Lagun isimli at kapıyı çalıyor ve formda jokey'i Ayhan Kurşun'la yarın kazanacağına inanırım. Size ikinci tekim. Beşinci ayakta on, son ayakta altı numaralı atlar. Unutmayın arkadaşlar, bu Ankara birinci altılısı. Ee, dediğim gibi bütçenizi üzmeden oynayın. Eğer çok yazdım at, çok at yazdım ayaklardan at çıkarabilirsiniz diyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yarınki programlarda sabaha karşı e, bitirdim programlarda yine paylaşım yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Lütfen videomu seyrettikten sonra beğeni bırakıp abone olursanız sevinirim. Hayırlı geceler.